Sana bir şarkı daha yazacağım. Adı vurdum seni olacak.
Don't come Turkish, don't come.
Avat.
Oğlum ne küfür ediyorsun lan?
Kodumun bebe.
Niye küfür ediyorsun?
Слышь ты, блядь, ракоблядь нахуй.
Sen bana sen bana mı küfür ediyorsun?
Ракоблядь ёбаный.
Don't Turkish not if you come far fuck Turkish. Come.
O Gel lan George Bull'a.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Gel gel. Ne kadar gerizekalılar var ya. Aklı çıkmış pış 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 pış. Senin aklın yok ki çıksın zaten. Gerçekten gene bak, gene bir takım böyle sinirlendim, böyle bir böyle bir elim ayağımı dolaştırdılar ama sıkıntı yok. Hepsinin cezasını kesecek. Hiç sıkıntı yok. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir P U B G Mobile, Hile Mobile, Suriye Mobile, Küfür Mobile videosuyla karşınızdayım ve takımlara karşı tek başımıza oynayacağımız bir maça daha girdik. Hemen buradan lootçuklarımı alayım abi hızlı bir şekilde ki. Çünkü bu takımlar burada baya baya can yakacak. Ben onların canını yakmak istiyorum o yüzden. Al abi, ne var burada? dört x gel kardeşim, gel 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 gel. Orada ne var? Sığ yiyecek de işimize yarar. Çok tatlı. O ben o bana uçakta sövenleri istiyorum. Bir dakika. dört x sen buna geç abi. Buradan daha rahat vurabilirim çünkü. Bir dakika. Şimdi. İçeride bir adam var, okey. Tamam bak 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 vurdum kanka. Bir dakika. Tamam bu gitti. Tamam bu gitti. Çok güzel. Onun içinde iki kişiler abi. Çık içeri, çık çık dışarı. Çık dışarı. Hop. Bu oyun böyle oynanmaz. Ananı avradını. Flare gancık mı attı lan o bana? Lan bana flare gancık mı attı o manyak? Ananı avradını. Adam bana flare gancık attı arkadaşlar. Şaka gibi. Tamam başkası vurur gene. Tamam seni aldım ben. Çok güzel. Bu belli kim olduğu. Bu bunun arkadaşıydı. O ne lan? Oğlum. Adam kendisini patlattı lan burada. Lan nasıl bir teşkilata denk geldim? Allah belanızı vermesin sizin. Dur abi, seviye üç yeleği al. Bir şey olmaz, al. Senin ne vardı? sekiz x mi? Bebeğim benim be. Nerede abi, nerede? O ben uçaktaki artisti istiyorum o. Ya ben bu oyun birinci olayım da kafam rahat olsun benim. Dur.
Five minutes later.
Abi buradaki diğer takımlar nerede ya? Bak aha aha. Var bir önünde. Bir önünde var. Burada bir tanesi var. Dur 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 dur. Benim mikrofonum halen daha açık. Ben şu mikrofonu kapatayım da. Aha. Sen ne yapan? Hadi be. Bekle. Ona gelecek abi, bir saniye. Bunun içinde mi? Değil. Oğlum nerede bu ya? Tamam bu da gitti. Çok güzel. Bu zaten botçuk da abi. Bundan yana sıkıntı yok. Burayı tam temizleyip kaçmak isterim ya. Aa bir tane flare gancık buldum. Allah'ım be. Allah'ın gerçekten sevdiği kuluyum be arkadaş. Vallahi bak. Demeyecek üzerime adam flare gancık attı ama sıkıntı yok. Abicim sen de bir yat artık. Arkadaşın nerede senin?
Tamam, şunu da al. Al bunu da, çok güzel. Arkadaşın gelirse onu da yatıracak aşağı. Oğlum bu George Pool bana ait. O uçaktaki artist eğer buralardaysa geberdiydi ama bekle. O uçakta küfür edenlerin hepsini bulacağım. Sıkıntı yok. Bu oyun birincilik bizde aga.
İnandım inandım tamam.
Oğlum bir selam ver, bir şey yap. Bu zaten ülkecek gergin olduğumuz bugünlerde ne gerek var böyle boş boş uçakta birilerinin anasına, sülalesine, ebesinin nikahına küfretmeye. Oyun oynuyorsunuz lan. Beyinsizleşmeyin. Alt tarafı oyun oynayacaksınız. Çok zor bir şey değil. Aha bir tane araba gidiyor. Bir dakika, o arabayı durdurabilir miyim? Garajlarda durmuş olabilir o araba. Ona bakacağım gençler. Abi kaçma. Hop, beni görmedi. Sen de sen de sen de. Teşekkür ediyorum bu arabayı bana kadar getirdiğiniz için. Uçakta küfür eden siz miydiniz lan? Ha? Uçakta söven siz miydiniz? Alo. Arabayı bana getirdiğiniz için teşekkürler arkadaşlar bu arada. Bunun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum da. Uçakta söven siz değilseydiniz vallahi boş yere gittiniz ya. Ne oluyor lan? Tam bu da gitti. Bir saniye abi. Şuradaki kompansatörü de alayım şunun üstüne. Bu kadar. Nice ya. Bebek gibi. Araba bulamadınız mı? Zaten getiriyorlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bu arada eğer video hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın. Kanalın yüzde elli beş abone olan kullanıcılar izliyor. yüzde kırk beş de abone olmayan kullanıcılar izliyor. Abone olmak tamamıyla ücretsiz bir olay. Her video yüklediğimde anında bildirim almanıza yardımcı oluyor. Bir de abone olunca zilleri açarsanız kesinlikle bildirim alıyorsunuz. Bu tamamıyla YouTube'un yaptığı saçma salak bir politika. Adam diyor ki yani abone ise zili de açsın, tüm bildirimleri açsın ki senden her yüklediğim videodan anında haberdar olsun. Eğer her gelen videoyu anında izlemek istersen, anında size bildirimi gelsin isterseniz abi bunu yapmayı unutmayın. Hemen diğer takımlara geçelim. Let's go. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olurum. Hile deme bana, ben seni erangelde, hatta Pochinki'de vururum, merak etme, küfür etme bana. Geldim kardeş, geldim airdropçuğuma. Bekle, buraya baskın atlanı hemen alayım. Orada bir tane flare gelecek var hemen. Oo, avuk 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 avuk. Al kardeşim avgu. Bir dakika, şunları da al. Al abi, al al al. Al abi bunları, tamam. Hiç oyalanmaya gerek yok. Direkt hızlıca şuradaki flare gancağa gideceğim. Let's go. Arkamdan bir araba mı geliyor? Allah belasını vermesin. Bir dakika. Lan! Oğlum, ne, ne varsınız be manyak siz? Ne varsınız be manyak? Siz miydiniz lan bana uçakta küfreden? Alo, siz miydiniz oğlum o delikanlılar? Sen de şu skareli kullanmayı öğren önce. Allah Allah, elim ayağıma kaçtı anasını satayım. Baskın yedik lan gider ayak. Şuradaki lootumu hemen bir tatlı bir yapayım. O flare gancağa gidemedim ya. Ulan Allah belanızı vermesin be. Abi burada birisi var mı bu airdropta? Bir dakika. Çok sıkıntı yerde attı airdrop'u.
İnşallah şu evden bana bir sıkma. Abi M iki yüz kırk dokuz mu var? Ver abi. Ver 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 ver. M iki yüz kırk dokuz varsa verin abi bana. Bu silah benim elime çok yakışmaya başladı be kardeş. Geçen günkü attığım bir versus beşi görmüşsünüzdür mutlaka. Efsane ya, böyle güzel bir silah olmaması lazım abi bu oyunda. Şimdi onlar düşünsün abi. Madem M iki yüz kırk dokuz bende, şimdi onlar düşünsün.
Five minutes later.
Ya Red Zone ölmem değil. Red Zone ölmeyeyim. No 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 no. No. No way. No. Ay bu adamlar nerede? Acaba köprüden buraya mı gelecekler? Köprüyü mü kapattılar? Yoklar kardeş. Tavaf ettim ya resmen haritayı. Aynen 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 aynen. Köprüyü kapatmışlar. Aradan gir, aradan gir. Dur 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 dur, çaktırma. Abi inşallah duymadılar. Bak bak bak. LOL, adamlar köprüyü kapatmış. Efsane. Çaktırmayacağım. O ne lan? Tamam. O araca güvenirsen yandın. Şöyle bir şeyim var benim, istersen. Yersen abi. Oğlum M iki yüz kırk dokuz lan bu. Adamın öldü kardeşi. Can mı doldurdun sen? Bekle. <laughs> Efsane bir köprü pus. Ananı avradını. Lan. O ne? Bir dakika. Tam bu öldü. Abi bu ne? Bunlar köprüyü kapattı. Nasıl bir şey dönüyor lan burada? Abi hayatınızda daha önce böyle bir köprü pususu büyük ihtimalle görmemişsinizdir. Böyle bir şey yok. Bu ne hayvan? Herkes birbirine kapatır oldu. Dur dur dur. Kar doksan sekiz olacaktı var ya, ben sizi nasıl harcayacaktım, aman aman. Bakayım abi şöyle. Tam yedi bir. Bak bana bir daha. Abi arabanın lastiklerini patlatmaya çalışıyorum. Tamam yedi. Güzel. Ya ben cam basabilirim. Sıkıntı yok benim için. Ama arabaya binip gelmemeniz gerekiyor hemen. Abi at atlayanın şırıngısını. Şırıngısını at atlayanın şırıngasını. Şırıngısını Allah belasını vermesin. Büyük olay çıkacak, büyük. Göstermem oğlum. Alan size vuracak. Bana değil arkadaşlar. Alan size vuruyor. Alan bana da mı vuruyor? Vay anasını. Arabaya patlaman yok mu? Araba aman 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 aman. El bombacığına gitti çocuk. Şaka yapan çok iyiyim. Lanet olsun.
Kardeş ben de istemezdim sizi böyle öldüreyim. Ulan çok güzel öldünüz ama. Vallahi bir daha gelseniz keşke, bir daha ölseniz şöyle ya. Lan ne kadar güzel olur. Şu M yirmi dört müydü neydi, olabilir miyim? Kar doksan sekiz miydi? Abi adamlar. Ulan bombanın vakitlemesini gerçekten çok iyi yaptım ya. Böyle bir şey yok. Bir barikat vardı. Bir takımı indirdik. Sonra gelen bir takımı indirdik. Sonra kaçan bir takım daha vardı. Onu da indirdik abi. O gerçek başta gitti değil mi? Doğru. Abi M iki yüz kırk dokuz gerçekten köprü kapatabileceğiniz en iyi silahlardan bir tanesi. Bak o kadar ciddi söylüyorum. yüz tane mermiciği var abi. Ve hayvan gibi hasarcığı var. Tutturduğum zaman gerçekten adamı süründürtüyor ya. Ama çok tatlı. Gerçekten şu dakikaya kadar çok tatlı ilerliyorum. Bu videoya böyle bir otuz bin beğeni gelse hala ne dersin? Atar mı bizimkiler bir otuz bin beğeni? Atarlar ya. Severler beni. Atarlar. Bu tarz, bu tarz videoların hastası bizimkiler. Ana. Çatışma var. Bir dakika. Sen ne yapan? Al sen şunu bir. Şunu da al. Tamam. Bana o sıktı değil mi? Bir dakika, sana hemen kenardan bir tane çakabilir miyim? Bana madem vurdun. Bu nereden çıktı? Oy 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 oy. Abi gördünüz mü olayı? Onu da vurma şansım vardı ama arkadaki indirdi. Helal olsun be çocuk. Helal olsun. Oğlum nasıl bir fight döndü lan burada? Bunu açıkta öldürdüklerine göre abi. Açık bir yerde. Tamam. Nereden vurduğunu anlayamıyorum. Sağ taraftan sıkıyor galiba ya. Hah gördüm gördüm. Gülümse gülümse gülümse. Hadi be. Head, head attım ölmedin. Ayıptır ama. Bir daha gel, bir daha gülümse kanka. Bir daha gel, bir daha gülümse. Bu sefer üç yüz otuz üç de bence bu işe yarar. Bunu da tam alamadım vesikalığını ya. Erangel hatırası yapamadık çocuğa. Göster kendini bana. Oğlum korkunun ecele faydası yok. Korkunun lobiye faydası var. Mu mu muharrem metalo lahanta stamulokka. Arkadaşın orada değil mi senin? Bekleyeceğim, benim vaktim var. Bakalım. Aa, benim body'mi aldın sen. Şerefsiz. Yok mu şurada bir tane zırh ya? Ay bana bir yelek lazım. Alo. Lan benim işaret fişengim varmış. Abi benim işaret fişengim varsa ben ne arıyorum burada? Bir dakika dur dur. Unuttum. Flare guncığımın olduğunu unuttum. Vallahi unuttum. Çok özür dilerim. Şu an çıldırıyorsunuz değil mi? Kesin kesin abi kafalar gitti. Ben benim benim ben de olsam benimki de gider. Bir dakika abi. Ben şunu attım bir. Şuradaki aracı alıp geleceğim. Ben bunu oyun başı aldıydım abi. Hatırlıyorum. Bu silahı oyun başı aldıydım. Bak şöyle bir şey yapacağım. Bu araç burada kalacak. Tamam. Bu aracı da kendime shield olarak kullanacağım. Biri gelirse onun arkasına saklanabileyim diye. Güzel oldu, güzel. Seviye üç yeleğimiz gelecek. Zırhçımız gelecek. Çok iyi oldu. Bir tane A V M gelirse bunun içinden aman aman aman. A V M ver bana. Bana lütfen A V M ver kardeş. Bak orada, bak orada araba duruyor abi. Tamam tamam. Onlar da flare guncık attı. Oğlum oyun, oyun sonunda herkes flare guncık mı attı? A V M ver bana ama ya. Neyse zırhçığı yeniledik de A V M bir tık tatlı olacaktı be kardeş. Vallahi bak. Şimdi Nereştesiniz? O airdrop'u alan biri var mı? Bakalım mı bir? Koltuğun üstüne çıkıp. Yok. Aha bak. Bir dakika. Tam koltuğun ucuna çık abi. Çok güzel. Ananı. Ananı avradını nasıl vurdun beni ya? Hadi de be, hadi be, bırak be. Nasıl ya, saçmalama ya. Oğlum mükemmel bir şey yaptıydım aslında. Koltuğun ucunu bile ayarladım ya. How anasını satayım, how. Yedi bir tane body yedi ama. Bunlar aha. Onlar da o eve mi saklandı? Oo, orada başka bir seni vurdular bu arada. Aynen aynen, onlar da o eve saklandı. Fena kapıştılar. Bizim Muharrem Metalcı'yı indirdiler vallahi. Oo, bizim bizim Türkler bitti abi. Abi safe benim önümde. Büyük ihtimal bunlar gelecek bana. Bundan eminim. Ama bunlar gelecek. Bunlar da gelecek. O yüzden bunları indirmek lazım. Bir dakika ya. Benzin. Sen bir gelsene. Benim sonum olma burada da sıkıntı büyümesin. Son saniyeye kadar bekleyip göstermeyecekler. Aha geldi. Lan ne oldu? Tamam. Ben bunu aldım. Çok iyi. Takımlar birbirine girdi abi. Hadi be! Hadi be! Ulan be oğlum, minicik canı kalmış çocuğum. Bitiremedim kendini ya. Neyse abi. Sonuç olarak ben bana o uçakta söven halkı hallettim. Hiç sıkıntı yok. Neyse abi, sonuç olarak ben uçaktaki o sövenleri bitirdim. Bunlar zaten yabancıcıklar. Bunlarda da büyük ihtimalle bu kazanı gibi mi geliyor? Çünkü M iki yüz kırk dokuz abi canını çok az bıraktıydım kendine ya. Vallahi minnacık can bıraktım kendine. Ne yaptı lan o diğeri? Dediğim gibi abi. Biz gayet güzel hasarcığımızı attık. Ondan yana bir sıkıntı yok. Toplamda iki bin üç yüzlük bir hasar atıp on altı tane leşçimiz var. Umarım videocu beğenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zilcikleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekrana görünen videolardan hangisini izlemek isterseniz de onları da geçip izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.